Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serhan ve bugün sizlerle birlikte StoneBlock'un üçüncü bölümüyle karşınızdayım. En son e, lavımızı ateşe vermiştik. Daha olması çok uzun demiştik. Demirlerimizi elde etmiştik. E, cobblestone jeneratörüne yavaş yavaş varıyorduk. Bir de acıkmıştım. E, ölmem lazım. Nasıl öleceğim? Çok düşünceliyim bu konuda. E, ölmem lazım. Ama nasıl öleceğim? Bilmiyorum. Bir taktik var ama aklımda. Şurası. Şuradan gitsem yetişecek. Bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, biz bunu bitiremeyiz gibi. Başka şansımız var mı? Onu da bilmiyorum. Yani daha yüksek kırabilirim ama bir daha orayı yapmaktansa şöyle iki üç defa yapıp ölmeyi. Ben sizin için burayı hızlandırırım. Hızlandırırım. Evet, öldük. Hızlandırmaya gerek. Niye yanıyorum ben? Ha, ölünce. Ha, geçti. Effect clear'ı çekecektim. Evet, alalım. Kafayı istemiyoruz demiştik. Şöyle atalım. Lav olursa lavda da yakarız birazdan. Ona taşta şey oldu lan. Kan çıktı. Aa, şunları giyelim. Ve burada yer kaplamasın. Pırr diye giydik. Şimdi benim buradan malzemelerimi şöyle bir alırsam. Aynen o şekilde. Bu niye burayı kıramadı? Burayı kırar. Bilmiyorum. Normal taş koyduk. <laughs> Aa. Açlığım devam ediyor benim. Niye böyle? Olmadı bu iş. Olmadı vallahi bu iş. Tadım kaçtı. Ben bu açlıktan nefret ediyorum. Koşamıyorum, edemiyorum. Üç tane elma var ama yiyelim bari. Nasıl açtın lan onu? Ha, elime bu gelmiş.
İyi, Allah'tan koşabiliyorum. Diyeceksiniz dört duvar arasındasın, nereye koşacaksın da. <laughs> Olsun. Koşmak önemli. Şimdi biz o, o pişene kadar ikinci kova demiştik. İşte onu yaptık. Şurada şunu ver. Şunu ver. Şunu ver. Arada pişireceklerimizi de ortadan çıkaralım en azından da. Onlar da pişsin diye uğraşıyorum şu anda. Bir tane şundan ver pişirmek için. Ee, şu anlık. Tamam. Şunu da ver tabi, unutmayalım. Piş Allah! Ben onu unuttum dönüştürmeyi bunları. Oo. Ee, aldık hepsini. Şöyle demirlerimizi alalım. Bir tıt tıt. Bir kova daha. İnşallah kovalarımı geri verir. Bir daha kova yapmam. Gerçi bir daha kovalık işimiz olur. Tarla yaparız, marla yaparız. Ama shift'le bir şeyle yardım ederim. Bunu hızlandırabiliyor muyduk bilmiyorum. Hep böyle oluyordu çünkü. iki üç koymuyorduk herhalde. Deneyeyim mi? Yok. Aynı. Üstüne koyayım. Belki algılar mı algılar. Yok. Şurada dursun. O zaman görevlere bakalım. Biraz ilerideki görevlerimize bakalım. Mob farmı yapacağız diyor da. Mob farmı nasıl yapayım şimdi ya? Adam gibi bir şeyimiz yok, malzememiz yok. Ona uğraşmayalım. Karanlık oda yapacağız, su bırakacağız, edeceğiz. Aslında çok da zor değilmiş de. Değil mi? Çok zor değilmiş. Neyse ben bunu bir sonraki bölüme mob farmını da yapalım. Ben bakarım internetten bir yerden yapan varsa StoneBlock mob farmı. Ondan bakarız. Nasıl yapıldığına dair görüntüleri. Diamond Mesh'e uğraşıyorduk en son. Evet, en son Diamond Mesh'e uğraşıyorduk. Neyse. Şimdi bence biraz daha çakıl eleyeyim, ne olacak? Ha, lav oluyor zaten bak. Çakıldan oluyordu Diamond değil mi? Ha. Zaten taşımız olacak. Bir tane yaptık. Bunu işte otomatiğe bağlamamız lazım bizim bu e, kompresleme işini. Makinesi var bunun, kompres bir şey makinesi. Koyacağız bunun içine. Otomatik kompres yapacak. Ondan sonra oradan çıkacak. Şey yapacak. Artık. Anladınız siz ne demek istedim. Ee, ayıracak işte. Böyle böyle yapacağız işte. Çok zor değil ama zaman alacak işler.
Bunu da boş bulduğumuz zamanlarda yaparız. Mesela şu an bunu yapmıyoruz, o yüzden. Hızlı bir şekilde bu arkadaşı yapıyorum. Bu arkadaştan geçmiyor herhalde. O kum mu eliyoruz herhalde onda, bilmiyorum. Şöyle bakalım hatta onu da ne zaman olacağını. Sırtımda da beleş pelerin vardı. Minecraft vermiş. Onu da kaptım. Bu kadar değildir herhalde. Üstünü tamamlatma bize. Oh. Tamam. Peki su nasıl alacağım? Evet. Ben bunu düşünmemiştim. Bir kere de düşün. Değil mi? Bir kere düşün. Buna koyamıyoruz. Bunu da olacak yine. Neyse. Bunu biraz bekleriz. O sırada çakıllarımızı yaparız hemen. Yani şundan alalım da. Hop Allah. Şu lav var ya, yanlışlıkla koyacağım yere de. Bilmiyorum artık. Oraya bu arada e, boş bırakmayalım. Eğer gördüğünüz üzere bayağı uzun sürüyor. Boş kalmasın orası. Orayı boş bırakmamak lazım. Şimdi bir tane de meşe ağacı koyalım ekmeğe. Çok iyi olurdu. Yani on yedi, dört tane demirimiz oldu bile. İşimize yarıyor bayağı. Ya oluyor ya. O sırada bunları yaptık. İyi oldu, iyi. Diamond çıkmadı ya. Altın mıydı demek ki? Copper. Iron, tin, lead mid. Şu altın mı ya? Osmiummuş o da. Hadi be elmas kardeş. Elmas kardeşle bizim vedalanış. Aha zümrüt. Tamam. Umut oldu bu zümrüt benim içime. Elmas çıkmasına dair bir umut veyahut da en azından doğru bir iş yaptığımıza dair bir umut vermekte bize. Çok fazla umut kelimesini kullandık. Buradan ismi Umut olan insanlara sevgiler, saygılar diyelim. Vallahi o <laughs> su olana kadar bunu bitirdik ya. Bir tane elmasla taşlandır bari emeğimizi, değil mi kardeşim? Ama bir tane de hopper yapalım. Hopper da çok önemli. Onun için demir lazım. Hopper var mı? E, odundan. Yok. Hopper. Blaze Hopper. Wooden Hopper. Heh. Ben de bunu istiyordum. Tamam, varmış. Bir de şuna bakacağım. Var mı? Conveyor var. Var da derimiz yok onu yapmak için şu anlık. Onun için deri lazım. Şunu hallettik. Hop.
Cobblestone Generator bam. Ba bam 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 bam. Şöyle koyalım. Evet. Teşekkür ediyorum. Şunu da hemen alıyorum. Bunları yaparız. Bunları da çok basit. Bunların devamını getirmek. Sizden de yapabiliriz birazdan. Lityum. Allah'ım lityum tozu veriyor. Çıldıracağım. Bu kadar cartçurt verme be kardeş. Şimdi şunu ver. Şu çakılları bir bitirelim. Başladığımız işi yarım bırakmayalım. Başladığımız işleri yarım bırakmadan o kafamızı dağıtmayalım. Belki şimdi arkadaşlar bizi elması mükafatlandırır. Bu elimizdeki işleri bitirdiğimiz için. Ama mükafatlandırmasa bile burada yirmi dört tane yapmış bile. Bunu normalde saatlik değil, hopper yapacağım ben, hallederiz. Bir de şunu yapayım hemen. B değil J. Hop E S C. Hop iki tane. Şunu da Rimo diyelim. Bir daha ölmeyiz. <laughs> beş tane daha yapmış mesela. Ben bunu bir an önce demire çevireyim yalnız. Böyle çok yavaş. Kovalarımı vermiş. Çok iyi. Tam yetiyor. Yanında pişirecek şeyler. Şu ne? Kapır kapır ne yapacağım? Şundan bir tane ver. Vah. Arkadaş. Bize bir tane de şey lazım. Şundan üç tane. Şundan da ver bir tane. Burada ben şuna alışamadım. Şuradan alabiliyorum ya direkt. Unutup unutup duruyorum onu. Şöyle. Şu an. Haydi bakalım. Şunu ortaya. Hoppa. Bitir. Evet, bunu da aldık. Bundan bari invar hammer. Yine vermedi. Ee, artık yapacak hiçbir şey yok. Şimdi buradan taşlarımızı alacağız artık. Taş sıkıntımız bitti. Bundan sonra eleme işi yapacağız. Buraya mini bir fabrika yapacağım ben. Kafamdan öyle geçiyor. Nasıl olacak? Bunun altından hopper'la indireceğiz. Wooden hopper hatta. Yapalım. Hopper'a Whopper deniyor genelde ama. Bunu da yazmamış yani, yazmadıysa da yazmasın, kızacak halimiz yok. Şundan iki tane yaptık. Hop bir tane sandık. Odunumuz yoktur. Şundan iki tane. Hoppa.
Hop, iki tane de şöyle hop bir hop hop. Hop hopper'ımız tamam. Bir tane de madem o kadar uğraşıyoruz. Bir tane de kendimizi mükafatlandırıp bir tane de buradan babalar gibi sandığımızı yapmadık mı? Sandık çok dolu, sinirim bozuldu. Yanlış koyduk. Hop. Hop. Ve evet, şimdi ben şimdi ufak bir hızlandırma yaptım. Gayet güzel. Akıyor taş. Aşağıya doğru cobblestone jeneratörümüzü de yapmış bulunmaktayız. Gayet iyi oldu bu iş bizim için. Şurada da su var değil mi? <laughs> Çok güzel. Şurada lavımız bayağı oluyor. Ben ne yapacağım? Bundan sonra elmas demiş. Bunu ilerleyen zamanlarda buna artık ihtiyacımız yok. Bizim auto sieve'e ihtiyacımız var. Auto sieve aynen öyle. Onun için diamond sieve, mine sieve lazım. Bir de bunun auto compress lazım bize. Auto compress. Bu sırada şuradan görevlere bakacağım. Power generation. Ne yaparız mesela? Overclocked. Bunlar çok zor şeyler değil. Bilmiyorum. Biz StoneBlock. Biz önce burayı bitirelim. Gerisini halledeceğiz. Gerisi bizde. Gerisi cepte kardeşim. Şimdi Nether'a gidebiliriz aslında. Evet, Nether'a gitsek iyi olur en azından. Hem biraz da açık dünyaya karışmış oluruz. Biraz da aslında iyi olur o iş bizim için ama Mob Farm da önemli. Bizim Diamond Mesh kardeşim. Bizim mesleğimiz belli. Diamond Mesh. Ver şunları. Hoppa. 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 Tamam. Şuraya da artan varsa ver. Otokompres ne, ne nasıl yapılıyor ya? Bir bakayım ben. Yetli. Nasıl yapacağım? Uf. Uf. Neyse kompres elle yaparız da. Kompres elle yaparsam da otomatik sistem olmayacak ama. Biraz da yarı otomatik yapacağız o kadar. Auto sieve, auto sieve de çok daha önemli. Peki auto sieve'e bakayım ben bir de. Auto sieve var, bir de auto heavy sieve var. Biz auto sieve yapacağız herhalde. Aynen. Ya ben bunu yaparım.
İkisini de yaparım gerekirse. Ben bunu yaparım. Demir blok istiyor. Ben bunu yaparım kardeşim. Çünkü otosieve çok lazım ya. Ben elle mi yapacağım yani? A F K bırakayım öyle. Olmayacak iş değil bu arada A F K. <laughs> Yapabilirim. Bilmiyorum. Otosieve'i ben önceden yapayım o zaman ya. Görev kılavuzuna uygun gitmeyeceğiz ama. Ya bunu da yapamayacağım ya. Birazcık demir toplayayım, halledeyim. O zaman ben izninizle burada yayını kapatıp bir A F K bırakıyorum.